Selamlar sevgili Aslan Burcu kadınları. 2019 yılı sizin için neler getireceğini merak ediyor musunuz? Bu videomda aşk, kariyer, sağlık ve daha birçok konuda 2019 burç yorumlarınızı detaylı bir şekilde ele alacağım. Yılın başlarında aşk hayatınızda bazı iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Ancak yıl ilerledikçe aşk hayatınızda güzel gelişmeler yaşanabilir. Kariyerinizde ise yılın ikinci yarısında önemli fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken dönemler olsa da, genel olarak sağlıklı bir yıl geçireceksiniz. Videomda ayrıca 2019 yılında Aslan Burcu kadınlarının dikkat etmesi gereken konulara da değineceğim. Hazırsanız 2019 burç yorumlarınıza birlikte göz atalım. Sevgili Aslan Burcu kadınları, 2019 yılı sizin için heyecan verici ve dönüştürücü bir yıl olacak. Aşk, finans ve sağlık alanlarında önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Bu videoda 2019 yılında sizi neler beklediğine dair detaylı bir genel bakış sunacağız. TVO 2019 yılında aşk hayatınızda önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Yalnız aslan kadınları, yeni ve heyecan verici bir ilişkiye başlayabilirler. Mevcut ilişkilerde ise daha derin bir bağ ve yakınlık yaşanabilir. Ancak, bazı zorluklarla da karşılaşabilirsiniz. Özellikle kıskançlık ve güven sorunları ilişkinizi olumsuz etkileyebilir. Bu sorunları aşmak için açık ve dürüst iletişim çok önemlidir. TVO 2019 yılında finansal olarak şanslı bir yıl geçireceksiniz. Yeni iş fırsatları karşınıza çıkabilir ve yatırımlarınızdan iyi getiriler elde edebilirsiniz. Ancak harcamalarınızı kontrol altında tutmanız önemlidir. Aksi takdirde bütçenizi zorlayabilirsiniz. TVO 2019 yılında genel olarak sağlıklı bir yıl geçireceksiniz. Ancak stres ve yorgunluğa dikkat etmeniz önemlidir. Düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme, enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca düzenli sağlık kontrolleri yaptırmanız da önemlidir. NTVO 2019 yılında, Çin Zodyak burcunuzda aşk, finans ve sağlık alanlarını etkileyecektir. Aşağıda Aslan Burcu kadını ve Çin Zodyak burçlarına göre detaylı bir genel bakış sunuyoruz. Aslan Burcu kadını ve Sıçan Burcu, 2019 yılında yeni başlangıçlar ve fırsatlar sizi bekliyor. Aşk hayatınızda heyecan verici gelişmeler yaşayabilir ve finansal olarak şanslı bir yıl geçirebilirsiniz. Aslan Burcu kadını ve Öküz Burcu, 2019 yılında sabır ve azim çok önemli olacak.
Aşk hayatınızda bazı zorluklarla karşılaşabilirsiniz, ancak yılmadan çaba gösterirseniz mutlu bir ilişki kurabilirsiniz. Finansal olarak istikrarlı bir yıl geçireceksiniz. Aslan Burcu Kadını ve Kaplan Burcu, 2019 yılında cesaret ve özgüveniniz ön plana çıkacak. Aşk hayatınızda tutkulu bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak büyük başarılar elde edebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Tavşan Burcu, 2019 yılında diplomasi ve uyum çok önemli olacak. Aşk hayatınızda huzurlu ve dengeli bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak istikrarlı bir yıl geçirebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Ejderha Burcu, 2019 yılında liderlik yetenekleriniz ön plana çıkacak. Aşk hayatınızda heyecan verici bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak büyük başarılar elde edebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Yılan Burcu, 2019 yılında bilgelik ve sezgi çok önemli olacak. Aşk hayatınızda derin ve anlamlı bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak istikrarlı bir yıl geçirebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve At Burcu, 2019 yılında özgürlük ve bağımsızlık çok önemli olacak. Aşk hayatınızda tutkulu bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak büyük başarılar elde edebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Koyun Burcu, 2019 yılında yaratıcılık ve hayal gücü ön plana çıkacak. Aşk hayatınızda romantik bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak şanslı bir yıl geçirebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Maymun Burcu, 2019 yılında zeka ve beceriklilik çok önemli olacak. Aşk hayatınızda eğlenceli ve heyecan verici bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak büyük başarılar elde edebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Horoz Burcu, 2019 yılında çalışkanlık ve azim çok önemli olacak. Aşk hayatınızda istikrarlı bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak başarılı bir yıl geçirebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Köpek Burcu, 2019 yılında sadakat ve güven çok önemli olacak. Aşk hayatınızda derin ve anlamlı bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak istikrarlı bir yıl geçirebilirsiniz. Aslan Burcu Kadını ve Domuz Burcu, 2019 yılında cömertlik ve şefkat çok önemli olacak. Aşk hayatınızda huzurlu ve dengeli bir ilişki yaşayabilir ve finansal olarak şanslı bir yıl geçirebilirsiniz. Dear Leo Sign Woman, 2019 year will be an exciting and transformative year for you.
You will experience significant developments in love, finance, and health areas. In this video, we provided a detailed overview of what to expect in 2019. I hope this information helps you. Lütfen unutmayın, bu sadece genel bir bakıştır. Kişisel burç yorumunuz için bir astroloğa danışmanız önerilir. Sevgili Aslan kadınları, 2019 yılında aşk hayatınızda heyecan verici